Evet, herkese merhaba arkadaşlar. DOF Robotik yüz otuz dokuz ve tavan oldu arkadaşlar. altı yüz doksan altı bin lot var. altı yüz doksan beş bin var. yedi yüz bin var. Şu anda yedi yüz kırk iki bin oldu. yedi yüz elli bin lot oldu. yedi yüz altmış bin oldu. yedi yüz elli, yedi yüz altmış bin lot da hala yedi yüz altmış yedi bin, yedi yüz yetmiş yedi bin, sekiz yüz bin, dokuz yüz bin oldu. dokuz yüz bin lot var. Bulsun alımlarını görüyorsunuz. dokuz yüz otuz bin lot var. yüz otuz dokuz yirmide. bir milyon lot oldu tavandaki lot miktarı. Bakalım oradan bir satış gelecek mi? Ee, oradan da takip ediyoruz. bir milyon kırk bin var. Bulsun alımları, Buls yazdı zaten emiri yukarıya, onu söyleyelim. bir milyon kırk beş bin oldu. En düşük kaçı gördü? Ee, en düşük gördüğü seviye yüz otuz beş on. Onu söyleyelim. bir milyon kırk bin lot. Evet, Bulsun alımlarıyla devam ediyor. Kaç kişi emir vermiş? altı yüz yetmiş kişi emir vermiş. Emir sayısı az olsa da tavanda bekleyen lot sayısı oldukça da yüksek görünüyor. Baktığımızda evet bir milyon otuz üç bin lot gayet iyi. Ee, kaçta açtı? Tabii tavana yakın açtı, onu da söyleyelim. Ee, hızlı bir şekilde de tavan yaptı. yüz otuz beşi gördü en düşük. Onun altına bir daha salmadı. Ee, bir de bakalım burada e, Marmara Holding'e bakalım. Marmara Holding'de durum nasıl? Marmara Holding'de yirmi üç nokta altı milyon lot var tavanında. Burada da direkt tavan açtı zaten. Ee, daha güç, düşük bir seviyeyi görmedi. E, dört on dokuzun altını görmedi. O şekilde açtı ve devam ediyor. İşlem hacmi nasıl burada? Ee, burada işlem hacmi oldukça da düşük. on iki buçuk milyon işlem hacmi var. üç milyon lot el değiştirmiş. Doğrudan tavan açtırdılar zaten. DOF Robotik'te işlem hacmi nasıl? E, bir milyon yetmiş altı bin lot oldu bu arada. A bir Kapital'in alımlarını görebiliyoruz. DOF Robotik'te işlem hacmi üç yüz sekiz milyon, iki nokta iki milyon lot da el değiştirmiş görünüyor. Ee, burada da tavandaki lot miktarı şu anda bir milyon seksen altı bin lot oldu. Alan kim? Bankof aldı yüz doksan altı bin lot. İş Bankası yüz otuz dokuz bin lot. Garanti seksen beş bin lot. E, Info otuz sekiz bin lot almış. Satan Colendi iki yüz elli bin lot. Marbaş yüz kırk bin lot. A bir Kapital seksen bin lot. Alnus otuz bin lot. Vakıf yirmi üç bin lot. Aslında A bir Kapital şöyle baktığımızda yüz otuz beş liradan satmış. Ama şimdi alın, alanlara baktığımızda az önce A bir Kapital alıyordu. Şimdi Colendi almaya başladı. Bu arada tavandaki lot miktarı da bir nokta bir milyonun üzerine çıktı. Oldukça da yüksek lot miktarı mı? Evet, oldukça yüksek lot miktarı olduğunu da söyleyebilirim. bir milyon yüz sekiz bin lot oldu. İşlem hacmine baktığımızda işlem hacmi de artmaya devam ediyor. üç yüz on bin lot oldu işlem hacmi. İşlem adedi ise iki milyon iki yüz altmış bin lot el değiştirdi. Şu anda üç yüz on bir milyona doğru gidiyor işlem hacmi. Şu anda birazcık daha lotlar e, Hafiften böyle iki bin üç bin lotlar gelmeye başladı ama tavana baktığımızda tavandaki lot miktarı da e, artıyor. Şu anda A bir Kapital'in alımlarını görebiliyorsunuz. A bir Kapital sabahtan satmıştı yüz otuz beşte. Şimdi tekrardan alıyor. Tabii bunlar aynı kişi oldu belli değil. Aynı kişi bile olduğunu bilemeyiz. E, kim alıyor kim satıyor. Sadece kurum bazında bakıyoruz. E, şimdi tekrardan bir daha bir Marmara Holding'e bir bakalım. yirmi iki milyon iki yüz bin lot oldu. Ortada birazcık şöyle bir satışlar var. yirmi beş milyonda eşleşme yirmi sekiz milyondu. yirmi beş milyonla açtı. yirmi iki milyon iki yüz kırk bin lot oldu. dört sıfır dokuza kadar otuz bir nokta dört milyon lotta alış yazılmış. İşlem hacmine bir bakalım. Şu anda on yedi nokta altı milyon işlem hacmi olmuş. Az önce on iki milyondu. dört nokta iki milyon lot el değiştirmiş. Burada birazcık daha e, satışlar arttı diye düşünüyorum. E, Dof Robotik'e bakarak. Çünkü Dof Robotik'te satışlar arttı. bir milyon yüz yirmi sekiz bin. A bir Kapital almaya devam ediyor burada. Burada herhangi bir sorun şimdilik yok. üç yüz on iki nokta altı milyon lot el değiştirmiş. iki milyon iki yüz yetmiş altı bin e, lot el değiştirmiş. E, şeyi hatalı söyledim. İşlem hacmini söyleyecektim. İşlem hacmi üç yüz on iki nokta dokuz milyon T L'lik işlem hacmi varken iki milyon iki yüz yetmiş yedi bin lot da el değiştirdi. Alan satanda değişiklik var mı? Bankof yine alıyor. Dün de alıyordu. iki yüz bin lota yakın aldı. E, yüz otuz yedi doksandan yani neredeyse tavana yakın seviyeden de almış. İş Bankası yüz otuz beş bin lot, Garantide seksen bir bin lot almış. Satan kim? Kolendi iki yüz otuz dokuz bin lot. Marbaş yüz kırk bin lot. A bir Kapital altmış dört bin lot almış görünüyor. Şu anda iki tarafta da hem Marmara Holding'de hem de e, Dof Robotik'te işler gayet iyi görünüyor. E, tavanda da güzel lotlar var. Bakalım bugün içerisinde bir bozma olacak mı? Şimdi diğer hisselere de bir bakalım. Damla Kent'e bakalım. Damla Kent dün altı on üç lirayı gördü. altı sıfır sekizden kapattı. Şu anda altı sıfır bir. yüz yirmi beş, bir milyon üç yüz yirmi beş bin lot alıcılı, sekiz nokta bir milyon lot da satıcılı. Ahlatçı yüz altmış bin lot almış. T E B yüz yirmi üç bin lot almış. Satan Ziraat üç yüz otuz altı bin lot, İş Bankası yüz altmış beş bin lot satmış. Pate'ye bakalım. beş yüz otuz bin lot alıcılı, bir nokta dokuz milyon lot satıcılı. Global kırk üç bin lot almış. A bir Kapital kırk iki bin lot. Satan İş Bankası seksen sekiz bin lot satmış. Balsu Gıda'ya bakalım. beş yüz doksan beş bin lot alıcılı, üç yüz seksen beş bin lot satıcılı. Alnus on üç bin lot almış. Bankof otuz sekiz bin lot satmış. Bulls girişime bakalım. yüz on iki bin lot alıcılı, iki yüz bin lot satıcılı. Info yirmi bin lot alırken satan da Bankof altmış yedi bin lot satmış. Destek Finans'a bakalım. Destek Finans tarafında yüzde sekiz nokta altı düşüşte altı yüz yetmiş yedi lira. beş yüz yetmiş yedi bin lot alıcılı. Satış tarafında altmış dokuz bin lot var. Alan İş Bankası on altı bin lot, Bankof on altı bin lot almış. Satan ise Midas on beş bin lot satmış burada. Mopaş'ta yüzde ikilik bir hareket var. yüz altmış yedi bin lot alıcılı, beş yüz bin lot satıcılı. Info yirmi dokuz bin lot almış. Garanti otuz dört bin lot satmış. Akfen İnşaat'a bakalım. yüzde bir nokta altı yukarıda Akfen İnşaat tarafında.
Orada kim alıyor, kim satıyor? beş yüz otuz beş bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş iki bin lot satıcılı. Garanti yüz bin lot almış, satan da Meksa elli iki bin lot satmış burada. Diğer hisselere de bir bakalım. Hatta bir ara Gündoğdu Gıda soruyorlardı. Ona da bir bakabilirim. Gündoğdu Gıda'da durumlar ne diye. Ee, orada da doksan iki on eksi iki. doksan bin lot alıcılı, elli bir bin lot satıcılı. İş Bankası on beş bin lot almış. Bankof'ta yirmi beş bin lot satmış burada. Şöyle diğer hisselere de bir bakalım. Mesela Odini'de sabah bir kap haberi vardı. yüzde üç nokta üç yukarıda. dört üç yüz doksan bin lot alıcılı, yetmiş sekiz bin lot satıcılı. Ee, burada Info kırk üç bin lot almış. Bankof on bir bin lot satmış. Başka hareketli olan hisse var mı diye e, bakıyorum. E, tabii altın çok hareketli ama maalesef e, altın inanılmaz bir rally yaptı. Gerçekten e, hani borsayla e, yok e, bilanço analiziydi, yok şöyleydi, bilmem şuydu buydu. E, bir sürü işte siyasi krizler var. Bir sürü e, jeopolitik krizler var. E, savaşlar var. Borsada para kazanacağım diye e, debeleniyorsunuz. E, altın ve enflasyonu yenmeye çalışıyorsunuz ama altın orada e, neredeyse yılbaşından itibaren T L bazında e, gerçekten iki katına yakın bir e, performans gösteriyor. Şimdi şöyle bir bakalım bir daha Dof Robotik'e. E, Dof Robotik'te bir milyon yüz elli bin lot var tavanında. yüz otuz dört seksen yediye kadar bir milyon sekiz yüz seksen beş bin lot alım yazılmış. A bir Kapital'in alımlarını da görüyoruz şu anda. Bakalım burada işlem hacmi üç yüz on sekiz milyon olmuş. iki nokta üç milyon lot da el değiştirmiş. Bankof yüz doksan altı bin lot almış. İş Bankası yüz yirmi yedi bin lot. Garanti yetmiş sekiz bin lot. Satana bakalım. Satan tarafta Colendi iki yüz kırk bin lot satmış. Marbaş yüz yirmi bin lot. A bir Kapital kırk dokuz bin lot. A bir Kapital'in satışı birazcık daha fazlaydı. Şimdi düşmüş burada. Marmara Holding'e bakalım. yirmi üç nokta iki milyon lot var tavanında. Ama arada blok blok da yüz elli, yüz altmış, iki yüz, iki yüz elli bin lotlar da satılıyor burada. Onu da söyleyelim. E, baktığımızda e, işlem hacmine bir bakalım öncelikle. İşlem hacmi tarafında neler oluyor? on dokuz nokta iki milyon T L'lik işlem hacmi var. dört nokta altı milyon lot el değiştirmiş. Geri kalıyor bir nokta iki milyon. Garanti bir nokta bir milyon almış. Satan da İş Bankası bir nokta dört milyon, Akbank yedi yüz altmış bin lot satmış. Açılış verilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.